Ya sen bir de bana gurur yapıyordun ya. Ya paranı almam diyordun. Ya sen benden yardım isteseydin ben zaten sana yardım ederdim.
Kuzey, ben para istemiyorum.
Ya ne istiyorsun o zaman? Ne istiyorsun? Ya sen benden 200 bin değil 500 bin isteseydin ben sana 500 bin lira da verirdim. Ama yeter. Ben aptal değilim.
Kuzey ne olur bak dinle.
Ben de senin gibilere yedirecek para yok. Tamam mı? Git bu kurnazlıklarını başkasına yap.
Kuzey anlamıyorsun. Bak ben Alper'den kaçtım.
He? Niye kaçtın Alper'den? Annen anlattı, daha düne kadar o adamla evlenecekmişsin. Ne oldu? Ne oldu da bir an vazgeçtin ya? He? Zengin bir adam buldun, peşinden mi koştun?
Kuzey.
Al. Al tamam mı? Al bunların hepsini al. Al bu da sana son. Tamam mı? Bu da sana son iyiliğim. Git köyüne dön. Ya sen bu kılığınla kıyafetinle beni kandırabileceğini mi zannettin? Ha? Senin bu kurnazlıkların ancak oradakilere söker. Anladın mı beni?
Kuzey. Kuzey! Kuzey ne olur gitme! Kuzey ne olur gitme Kuzey!
Aa, Kuzey değil mi o? Ay vallahi o. Hülya dikkat et. Anne ne oldu? Anne, anne öldü mü?
Ne oldu bana ya? Bana araba çarptı.
Yandık anne, vallahi çıra gibi yandık. Yandık.
Ya Allah'ını seversen bir sakin ol ya, bir sakin.
Kimse yok mu?
Anne! Ay Allah'ım çok şükür. İyi misin kardeş? Ha?
Başım ağrıyor.
Ay geçer geçer. Doktor iyi dedi senin için. Bak ben bilerek çarpmadım vallahi sana. Sen birden benim önüme çıktın.
Bak benim güzel kızım, polis birazdan ifade almaya gelecek. Bizi söyleme olur mu?
Polis mi? Niye ki?
İfademizi alacaklar işte. Hem senin ailene de haber verecekler. Kardeş ne olur benden şikayetçi olma. Ha?
Ailemi mi? Ailemi mi arayacaklar?
Söylersen kızımı alıp götürürler. Benim bir de oğlum var biliyor musun? Eğer o duyarsa var ya biz yandık Yandık.
Hadi müsaade edin hanımlar, serumu değiştireyim.
Bak, bu senin galiba, kaza yerinde buldum ben.
Benim mi?
Al. Al tamam mı? Al bunların hepsini al. Al bu da sana son. Tamam mı? Bu da sana son iyiliğim. Git köyüne dön.
Kuzey? Kuzey! Kuzey ne olur gitme!
Hadi hanımlar dışarıda bekleyelim.
Ama
Kızım, konuştuğumuz gibi tamam mı?
Hadi ama lütfen.
Bu Kuzey'in telefonu.
İnşallah çarptığımı söylemez.
Ah Hülya, ah! Ya nasıl senin aklına uydum da arabayı kullanmana izin verdim ya. Ah kafam!
Nasılsınız? Daha iyi misiniz?
Biraz başım ağrıyor. Benim bunu Kuzey'e vermem lazım.
Olmaz. Serum bitmeden kalkmayın.
Peki. Kuzey, ben sana ne kötülük ettim de benimle böyle konuşuyorsun?
Ya hala uzatıyor musun ya? Kes ya kes, uzatma. Ben sizin gibilerini çok iyi bilirim tamam mı? 3 gün bana yardım ettin, bir ömür boyu bana mı yaslanacaksın ha?
Bursa'dan arıyorlar. Bahar mı ki acaba? Alo?
Alo abla. Çok şükür. Kuzey abinin yanında olduğunu biliyordum.
Ne oldu ablacığım, iyi misin?
İyiyiz abla. Ben iyiyim merak etme. Ama sen sakın buraya geri dönme tamam mı? Bizi arama.
Ne oldu? Kötü bir şey olmadı ya.
Alper. Alper senden şikayetçi olmuş abla. Beni yaraladı demiş. Sen buraya geri dön diye yapıyor abla. Sakın geri dönme.
Ne? Şikayetçi mi olmuş?
Evet. Şikayetçi olmuş abla. Seninle evlenmek için yapıyor. Kurban olayım geri dönme tamam mı? Kuzey abinin yanında saklan.
Tamam da.
Şimdi kapatmam lazım abla.
Sen kimseye sakın gerçek adını söyleme, tamam mı? Yoksa bu Alper ne yapar eder bulur seni.
İfadeni alacağız. Adınız nedir?
Adım...
Adınızı sordum.
Sen kimseye sakın gerçek adını söyleme, tamam mı? Yoksa bu Alper ne yapar eder bulur seni.
Kimsin sen?
Deniz kızı. Adım Deniz.
Siz mi getirdiniz yaralıyı? Peki olay nasıl oldu?
Evladım, karakolun önünde, kavşakta.
Trafik kazası mı?
Evet.
Bu hanımlar mı çarptı sana?
Yok. Yok, onlar çarpmadı. Çarpanı görmedim, çarpıp kaçtı. Sağ olsun bu ablalar yardım ettiler bana.
Peki. Birinizin imzasını alalım.
Buraya mı?
Bu gece dikkat edin. Şiddetli baş ağrısı, mide bulantısı olursa hemen acile gelin. Hastayı taburcu edebiliriz.
Tamam doktor bey. Ben geliyorum birazdan.
Allah'ım çok şükür, çok şükür sana.
Deniz.
Kızım iyi misin?
Ağrınsızın var mı güzelim ha?
İyiyim ben, merak etmeyin.
Deniz çok sağ ol. Bak ben sana isteyerek çarpmadım. Affet beni olur mu?
Olur mu öyle şey ablacığım? Hem benim de suçum var. Önüme hiç bakmadan atladım yola.
Güzel kızım. Bizim ismimizi vermediğin polislere ne kadar büyük bir iyilik yaptın bize hiç anlatamam sana.
Hiç önemli değil.
Ay canım.
Deniz, annem babam merak etmiştir seni. Aradın mı, haber verdin mi onlara?
Nerede oturuyorsun kızım sen?
Anne ağlıyor mu?
Ha! Kuzum ne oldu, bir yerin mi ağrıyor? Hemen çağırayım mı doktoru ha?
Yok yok. İyiyim ben. Ama ben gideyim artık.
Katiyen olmaz. Annen eğer seni almaya gelmiyorsa seni biz götürelim ha?
Tabii canım, ailenden birine emanet etmeden içim rahat etmez vallahi benim.
Benim ailem yok. Yani var ama yok.
Ne demek o?
Benim burada kimsem yok.
Nereye gideceksin peki, ne yapacaksın?
Konuşsana kızım. Ailen nerede? Nerede yaşıyorsun sen? Ya, İstanbul'a niye geldin?
Ver şunu bakayım, ben senin bir ailene haber vereyim. Aa, şarjı bunun bitmiş.
Ben bir tanıdığı bulmaya gelmiştim. Ama bulamadım. Çok sağ olun her şey için. Ben gideyim artık. Teşekkür ederim. Montumu uzatır mısınız?
Allah kahretsin. Şimdi de kapalı. Asla hiç ettin değil mi telefonu? Ama şaşırmadım. Nedense hiç şaşırmadım.
Bunu Kuzey'e vermem lazım.
3 gün bana yardım ettin, bir ömür boyu bana mı yaslanacaksın ha?
Kuzey, o nasıl laf öyle?
Annem mi veriyor sana bu akılları? Ha? Git yağlı kapı biraz daha yol mu diyor sana? Ha?
Kuzey, ben para istemiyorum.
Ya yeter yeter. Zengin bir adam buldun peşinden mi koştun?
Kuzey.
Git köyüne dön.
Ay anne gidiyor kız.
İyi işte, bırak gitsin kızım, koynumuzu alacak halimiz yok ya. İyi demek ki.
Anne sen de bir hoşsun ha. Doktor ne dedi? Ya bir şey olursa?
Ay Allah korusun ya.
Anne kız başına vurmuş, sabaha kadar uyumaması lazım.
Ay anam sen de her şeyi ne kadar çok biliyorsun yahu. Doktor uyumasın diye bir şey demedi.
Anne bir şey olursa acile gelsin dedi. Bak bir yerde düşer kalır, hapse atarlar beni.
Ay Allah korusun be.
Deniz, Deniz. Deniz, Deniz, Deniz. Ay, Deniz sana söylüyorum, niye duymuyorsun?
Ha, Deniz. Duymadım.
Gidecek yerin var mı canım?
Yok. Ama ben başımın çaresine bakarım.
<laughs> Madem gidecek yerin yok, bize gelirsin bu akşam. Hem zaten doktor sana dikkat et demedi mi? Ya sana bir şey olursa Allah korusun.
Olmaz abla, niye olsun?
Ay hem sana bir şey olursa ne yaparız biz? Ha?
Olmaz abla, niye olsun?
Yok yok, sen bize gel, yarın iyi olunca gidersin, tamam mı?
Ama nasıl olur?
Olur olur, çok da güzel olur. Bak benim içim rahat etmez. Hem bizde kal, yarın iyi olunca gidersin.
Peki.
Hadi araba şurada, gidelim.
Kızım tanımadığımız bilmediğimiz insanı evimize nasıl alalım diyorsun ya? Kuzey'e ne diyeceğiz biz?
Anne Kuzey'e söylemeyiz, saklarız bir gece. Yarın iyi olunca da evine gider.
Ah be kızım ya.
Anneciğim bir gece ne olacak bir gece, bak benim içim rahat etmez. Bir yerde düşer kalırsa ne yaparım ben?
Ay Allah korusun ya.
Hadi anneciğim hadi ne olursun.
Tamam hadi öyle olsun. Ne yapalım anam? Bindik bir alamete. Hadi yürü hadi.
Tamam bekle bir dakika. Evet gelmiş mail. Sıla, yarın Süha Bey'le sen de gel. Toplantıda not falan alırsın, tamam mı? Ya neden anlamıyorsun? Telefonum kayıp diyorum. Kayıp, kayıp. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Camda. Bakıyor. Deniz getirme.
Arka kapıdan geçin, ben gidiyorum.
Neredesiniz anne?
Hiç. Ablanla gezdik biraz.
Ya anne Allah aşkına ablamın kullandığı arabaya binilir mi? Gezmek istiyorsan söyleyin Mesut'a gezdirsin sizi. Ya bir kaza yapsınız.
Ay Allah korusun oğlum ya. O ne biçim laf öyle, ne kazası?
Niye, ablam nerede?
Ablan. Aa,
Deniz, burada kal sen kızım, olur mu? Ben bir şey diyene kadar da sakın çıkma.
Niye ki? Ters bir şey mi oldu?
Benim içeride kardeşim var. Biraz huysuz da. Sen şimdilik görünme. Peki. Ama korkma, olur mu?
Evet ablam. Siz beraber gelmediniz mi? O ses neydi öyle?
yok. Ses falan yok.
Kim var orada?
Ay, benim ablam, benim. Ay.
Ne işin var senin burada? Niye ön kapıdan gelmiyorsun?
Ay sıkıştım da arka kapıdan atıverdim kendimi lavaboya.
Biri mi var orada?
<laughs> Yok, kim olacak?